AKP dönemi 2003-2020 büyüme hızları. Hakikaten İlhan Kesici yani tam rakamlarla, grafiklerle, tablolarla konuşan bir isim. Şimdi 2003'ten 2020'ye kadar büyüme hızları. Burada bir kırmızı çizgi var, bir de mavi çizgi var.
Evet, evet. Bir de mavi var, evet, evet.
Mavi çizgi eski milli gelir serisi.
Evet, milli gelir serilerinde çok değişiklik yaptılar, evet.
Hı hı. Kırmızı da yeni milli gelir.
Kırmızı da yeni milli gelir serisi, evet.
Tamam. Bu grafik bize hangi manşeti haykırıyor Sayın Kesici?
Ya burada müthiş bir dengesizlik var. Yani şimdi şu iniş çıkışlar, ben böyle mi etmem <laughs> lazım kameraya doğru? Bu iniş çıkışlar falan var ya böyle şeyin tansiyon hastaları vardır da çok bildiğim bir alan değil yani. Benim de çok şükür öyle bir sıkıntım falan yok. Tansiyon iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Bu kadar iniş çıkışlar kalbe de zarar, belki akciğerlere de zarar. Neyse yani. Vücudun hepsine zarar. Burada bir dengesiz ve şey bir resim var. Bir tablo var.
Yani her an kalp krizi geçirilebilir.
Her an kalp krizi geçirebilir. İki kere geçirmiş bak şimdi bir 2001'de geçirmişiz. -6. 2009'da geçirmişiz. Sonra çok geçirmeye yakın hale gelmişiz. Sıfır hale gelmişiz filan yani. Kaldı ki o kırmızı mesela normal, bizim normal milli gelir serimiz o mavi. İşte onu biraz allama pullamalı bölümleri filan da var. Bu aynı zamanda bu milli gelir serisi değişiklikleri de güven erozyonu, ekonomik yönetime bir güven erozyonu da veriyor. Şimdi TÜİK'in verdiği, demin söyledik enflasyon rakamlarını, TÜİK'in verdiği rakamlara insanlar, ekonomik organizasyonlar da çok güvenemiyorlar. İnsanlar da güvenemiyorlar.
TÜİK'in eski başkanı güvenmiyor şu anda TÜİK'e.
TÜİK'in <laughs> eski başkanı güvenmiyor.